Çocuklarınıza yeni diller öğretmenin eğlenceli yollarını mı arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. YouTube, eğlenceli ve eğitici içerikler için tam bir altın madeni. Bugün 0-6 yaş arası çocuklar için en iyi dil öğrenme animasyonlarına dalıyoruz. İlk sırada Çuçu TV var. Bu renkli animasyonlar küçük çocukların zahmetsizce yeni kelimeler öğrenmesine yardımcı olur. Üstelik son derece ilgi çekici. Sırada alfa blokları var. Okul öncesi çocuklar için mükemmel olan alfa blokları, harfleri canlı karakterlere dönüştürerek ses bilgisini bir oyuna dönüştürür. Sayı bloklarını da unutmayın. Evet, sayılar da dil öğrenimine yardımcı olabilir. Bu akıllı animasyonlar matematik ve dil becerilerini bir araya getirir. Son olarak Fixies'e göz atın. Bu dizi, çocukları en havalı şekilde günlük kelime dağarcığıyla tanıştıran eğlenceli maceralarla dolu. Ebeveynler ve eğitimciler YouTube'u açın ve dil